Yeri gelmişken böyle bir referans olarak benim bildiğim bir e, Selçuklu Kongre Merkezi'nde yapmış olduğumuz uygulamalar var.
Selçuklu Kongre Merkezi'nde yaptığımız dokuz metre kırk beş santim. Daha yüksek ve e, müthiş.
Hı hı.
Artı tabii dokuz metre kırk beş santime çıktığınız zaman malzemenin boyutlarının da ötesine geçmiş oluyorsunuz. altı yedi metrelik malzemelerle daha yükseğe çıktığınız zaman e, bazı konstrüksiyonların değişmesi gerekiyor.
Hı hı.
Panellerin birbirinden öpüştüğü yerlerde problemler olmaması gerekiyor. E, ve bunun gibi daha bir takım teknik özellikler var. E, aynı zamanda rayın kapasitesinin de daha yukarı çıkması ve daha ağır tip bir ray kullanmanız gerekiyor. Yani bu işin arkasında çok önemli Ar-Ge yatırımları, emek var, hesap kitap var ve bu konuda bizim tabii ki çok değerli bir Ar-Ge müdürümüz var.
Hı hı. Yüksel Bey, bu konuda e, gerçekten dediğiniz gibi rakamlarla telaffuz etmek belki çok kolay geliyor. altı metre, beş metre, dokuz metre ama arka tarafta çalışan e, ciddi anlamda bir e, Ar-Ge e, çalışmaları var.
Yok öyle bir şey.
E, sistemin dediğiniz gibi ray kalınlığından tekerleklerin e, aynı hassasiyette çekilmesi konforunu devam ettirebilmek için, taşıma dirençlerini arttırabilmek için bunun bir de sürdürülebilirliği de çok önemli. Yani bir defa kurmuyorsunuz bunu, yıllarca o salonlarda kalıyor. Belki e, haftada bir bir organizasyon yapılıyor ama bu paneller sürekli açılıyor, kapanıyor, mekanlar tekrardan yeniden yeniden şekillendiriliyor. E, bu çalışma süre-, sürdürülebilirliğini de sağlamak, uzun yıllar orada, e, ürünlerin vazifelerini, görevlerini yerine getirebilmesini de sağlamak dediğiniz gibi çok kıymetli, önemli şeyler bunlar.